Sağlık yolunda kat ettiği aşamalarla sağlıkta dönüşümün Bursa'daki adresi Bursa Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi, iki bin iki yılında Şevket Yılmaz S S K Hastanesi olarak hizmete açılmış, iki bin beş yılından itibaren Devlet Hastanesi, iki bin dokuz yılından itibaren de Eğitim Araştırma Hastanesi olarak hizmet vermiştir. Hastanemiz bugün Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlı Bursa Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi olarak hastalarımıza hizmet vermeye devam etmektedir. Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Ek Binası, Kalp Hastanesi Ek Binası, Dört Çelik Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Ek Binası, Nilüfer Ek Binası, iki Toplum Ruh Sağlığı Merkezi, iki Semt Polikliniği ve Eğitim Aile Sağlığı Merkezi ile hastanemiz şehrimizin yedi ayrı noktasında on bir bina ve bin üç yüz yetmiş yatak kapasitesiyle Bursa ve Güney Marmara'nın en büyük ve en kapsamlı hastanesi olarak hizmet vermektedir. Hastanemiz ve bağlı yerleşkelerinde iki yüz yirmi poliklinik odası ile çocuk ve yetişkin olmak üzere elli branşta günde yaklaşık on bin hastaya ana ve yandal poliklinik hizmeti, kırk branşta klinik hizmeti verilirken eğitim kliniklerimizde de uzman hekim yetiştirilmeye devam edilmektedir. Uluslararası Hasta İletişim Birimimizde dört farklı dilde hastalarımıza hizmet verilmekte ve ülkemizde gelişmekte olan sağlık turizmine katkı sağlamaktadır. Acil servislerimizde günde ortalama üç bin beş yüz acil hastaya hizmet verilmektedir. Ayrıca kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer tehlikelere karşı müdahale edebilecek tam donanımlı K B R N ünitemiz de bölgeye hizmet veren ayrıcalıklı birimlerimizden biridir. En son teknolojik cihazlarla donatılmış olan ameliyathanelerimizde genel ve lokal olmak üzere toplam otuz üç ameliyat odası bulunmaktadır. Başta koroner bypass, kalp kapak replasmanı olmak üzere tüm açık kalp ameliyatları, büyük damar hastalıklarında cerrahi girişimler, laparoskopik Whipple ameliyatı, laparoskopik miyomektomi, histerektomi ameliyatları ve laparoskopik özofagus cerrahisi olmak üzere birçok branşta uluslararası düzeyde tüm özellikli vakaların ameliyatı yapılmaktadır.
Göz bölümümüzde prematüre retinopatisi adı verilen R O P muayene ve lazer tedavisi son teknolojik cihazlarıyla başarıyla gerçekleştirilmektedir. Retina ile ilgili tüm problemlere cerrahi işlem yapılabilmektedir. Ayrıca hastanemizde bulunan Kornea Bankası ile ilimizde ve çevre illerde kornea nakil ihtiyacı olan hastalara kısa sürede kornea nakilleri başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiş, bölgemizde kornea nakli ihtiyacı olan hasta kalmamıştır. Hastanemiz bünyesinde Güney Marmara'nın en büyük ve tek merkezinde kalp anjiyo ve P T C A stent işlemleri, her türlü pil, defibrilatör işlemleri, elektrofizyoloji ablasman işlemleri, ameliyatsız kapak işlemleri, kalp deliklerinin ameliyatsız kapatılması gibi tüm kardiyovasküler işlemler yedi yirmi dört yapılmaktadır. Modern bir altyapıyla inşa edilen kardiyovasküler cerrahi ek binamız diğer hastanelere örnek olacak niteliktedir. Hastanemiz yeni doğan yoğun bakım, çocuk yoğun bakım, yetişkin yoğun bakım, kardiyoloji yoğun bakım, kardiyovasküler cerrahi yoğun bakım üniteleri ile toplam yüz seksen adet yoğun bakım yatak kapasitesiyle Bursa ve Türkiye'de yoğun bakım ihtiyacına ciddi çözüm üretecek kapasiteye gelmiştir. Ayrıca sekiz yataklı yanık ünitemizde hastalarımıza yoğun bakım standartlarında hizmet verilmektedir. dokuz yataklı inme merkezimizde alanında uzman hekim kadrosu ile uygun hastalara olası ölüm veya ağır sakatlık riskini azaltmak ve düzelme şansı vermek amacıyla beyin damarlarındaki tıkanıklığı açabilmek için trombolitik tedavi uygulanmaktadır. on dört yatak kapasiteli palyatif bakım ünitemizde hastalarımızın yaşam kalitesini artırmaya odaklı, hastaların ağrı ve sıkıntılarının azaltılması amacıyla bakım hizmeti verilmektedir. otuz bir yataklı hemodiyaliz ünitemizde ayda yaklaşık bin beş yüz seans yapılmakta ve haftanın altı günü hizmet verilmektedir. Periton diyaliz ünitemizde hasta ve hasta yakınlarına yönelik bir yıl süren ve tekrarlanan hasta okulu programı düzenlenerek hastalarımıza eğitim verilmektedir.
Hiperbarik oksijen ünitesinde özellikle ilimizde lodosa bağlı yaşanan karbonmonoksit zehirlenmelerinde ve diğer endikasyonlarda en etkin tedavi olan hiperbarik oksijen terapisi ile hastalarımızın tedavisi sağlanmaktadır. Fizik tedavi ve rehabilitasyon ünitemizde elektroterapi, izokinetik egzersiz ve hidroklimatoloji uzmanımız gözetiminde girdap banyosu yapılmaktadır. Cydex cihazımızla özellikle spor yaralanmalarında önemli ölçüde başarı sağlanmıştır. Hastanemiz, Türkiye'de pratik ve etkin kullanım özellikleriyle şifalı çamur tedavi ünitesini bünyesinde barındıran ilk kamu hastanesidir. Taş kırma ünitemizde böbrek taşı olan hastalarımıza hizmet verilmektedir. Dermatoloji polikliniğimizdeki fototerapi ünitemizde vitiligo ve özellikle sedef tanısı konulan hastalarımıza P U V A tedavisi uygulanmaktadır. Gastroskopi, kolonoskopi, rektoskopi, E R C P, bronkoskopi ve sistoskopi işlemlerinin yapıldığı endoskopi ünitemizle birlikte efor, eko, E E G, E M G, E K G gibi çekimlerle de hizmet verilmektedir. Kan transfüzyon merkezimizde acil durumlarda donörden kan alımı, hastane içi kan dağıtımı, Kızılay'dan gelen kanın depolanması ve immunohematolojik testler yapılmaktadır. Patoloji, biyokimya, mikrobiyoloji, hormon ve genetik laboratuvarlarımızda yapılan tahlil ve tetkikler otomasyon sistemi üzerinden görülüp sonuçlar yazdırılabildiği gibi hastalarımız web sitemizden de laboratuvar sonuçları ve epikrizleri dahil tüm sonuçlarına ulaşabilmektedirler. Organ nakli birimimiz aynı zamanda Marmara Bölge Koordinasyon Merkezi olarak görev yapmaktadır. Kurulacak olan böbrek nakil merkezi ile bölgedeki diyaliz hastalarının ihtiyaçlarının karşılanması hedeflenmektedir. Hastanemizde ultrasonografi, mamografi, kemik dansitometri tetkikleri ve on üç adet dijital röntgen cihazı ile dijital çekimler yapılabilmektedir. Tomografi ve M R çekimlerimiz ise hizmet satın alma yolu ile hastalarımıza sunulmaktadır.
Doğum salonumuzda beş doğum masası ve on altı hasta gözlem yatağıyla yılda ortalama on bin doğum gerçekleşmektedir. Doğumhane içinde bulunan bebek odasında yeni doğan bebeklerin ilk izlem ve takipleri yapılarak ailelerine güvenle teslim edilmektedir. Kadın doğum ve çocuk hastalıkları ek hizmet binamızda tüm yaş grubu çocuklarımızın gözetim altında kullanabilecekleri, sosyal duygusal becerilerini geliştirebilecekleri oyun odaları ve annelerin çocukların ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri mama odaları düzenlenmiştir. İlköğretim çağındaki tedavi gören çocuklarımızın kesintiye uğrayan eğitimlerine Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Hastane İlköğretim Okulumuzla süreklilik kazandırılmaktadır. Kadın Doğum Poliklinik ve Kliniğinde anne sütü teşvik çalışmaları, anne bilgilendirme odaları, gebe okulu, emzirme odaları ile hastanemiz Bebek Dostu Hastane unvanını almıştır. Hastanemize bağlı olarak hizmet vermekte olan dört Çelik Ruh Sağlığı ve Hastalıkları ek binamız, Bursa ve çevre illerde birçok hastamızın tedavisi ve rehabilitasyonu açısından büyük önem taşımaktadır. Aynı zamanda bölge halkına birçok branşta semt polikliniği hizmeti de veren ek binamız yerleşkesinde Çocuk ve Ergen Madde Bağımlılığı Araştırma ve Tedavi Merkezi ÇEMATEM ve Toplum Ruh Sağlığı Merkezimiz bulunmaktadır. Her biri on sekiz yataklı, dokuz kapalı psikiyatri kliniğine sahip binamızda her klinikte engelli hasta odası, tecrit odası, çocuk ve yetişkin psikiyatri hastalarının tedavisinde büyük önemi olan grup terapisi için grup terapi odaları bulunmaktadır. on beş yataklı ÇEMATEM'de uğraş terapisi, aile görüşme ve danışmanlık hizmetleri, grup terapisi yapılmaktadır. Hastalarımızın rehabilitasyonu için tasarlanan el işi atölyesi ve dikiş atölyesi, uygulama mutfağı, müzik odası, resim atölyesi, kapalı spor salonu ve voleybol sahası gibi sosyal alanlarda hastalarımıza öğretmenlerimiz eşliğinde aktiviteler yaptırılmaktadır. Ayrıca hastalarımıza bowling, yüzme, sinema gibi sosyal etkinlikler de yaptırılmaktadır. Altı yataklı uyku laboratuvarımızda hastalarımızın tüm uyku problemleri nezih bir ortamda çözüme kavuşturulmaktadır.
altı yüz altmış yedi sayılı kanun hükmünde kararname çerçevesinde hazineye devredilmesine karar verilen ve yirmi üç Temmuz iki bin on altı tarihinde hastanemize bağlanan Nilüfer Ek Binası, tüm teknik ve maddi olanakları ile kamuya kazandırılmış bir kurum olma özelliği taşımaktadır. Tam donanımlı ameliyathaneleri, modern ve güçlü cihaz altyapısı ile özellikli hizmetlerimizin bir kısmı bu binamızda verilmekte olup, üst düzey hizmet kalitesiyle hastalarımız konforlu bir biçimde ağırlanmaktadır. Nilüfer ve Yıldırım ilçelerindeki toplum ruh sağlığı merkezlerimizde poliklinik, hasta takip ve terapileri yapılmaktadır. Gürsu ve Kestel semt polikliniklerimizde poliklinik hizmetleri yanı sıra yirmi dört saat acil poliklinik hizmeti de verilmektedir. Türkiye'de pilot olarak belirlenen Bağlaraltı Eğitim Aile Sağlığı Merkezi'nde birinci basamak sağlık hizmetleri verilirken aile hekimliği asistanlarımız eğitimlerini sahada alma şansı yakalamaktadır. Hastanemiz yılda yaklaşık doksan beş bin yatan hasta, bir milyon sekiz yüz bin poliklinik başvurusu, on bin doğumla Bursa ve çevresinde tercih edilen bir hastane konumundadır. Sunduğu hizmet kalitesini artırmak için her yıl hastanemizce düzenlenen eğitim günleri, pediatri günleri ve hemşirelik günleri kapsamında sağlığı ilgilendiren temel konular ve sorunlar ele alınarak konferans, panel ve oturumlarda Bursa ve çevre illerden gelen sağlık çalışanlarımıza sağlık alanındaki uzman kişilerle güncel bilgileri paylaşma ve tartışma ortamı oluşturulmaktadır. Hastanemiz, sağlık sektörünün vizyonunu, tamamlanan projeleri yanı sıra devam etmekte olan Tüp Bebek Merkezi, Organ Nakil Merkezi, Yanık Merkezi ve devam eden daha birçok projeyle geleceğe taşımakta ve sağlık çıtasını gün geçtikçe yükseltmektedir. Çağın gerektirdiği bilgi ve teknolojiye sahip teknik ekipmanı, büyük bir özveriyle çalışan uzman kadrosu ve tüm çalışanları ile en iyi ve ulaşılabilir sağlık hizmetini verirken, hasta ve çalışanlarımızın memnuniyetini ve güvenini en üst düzeyde tutarak lider bir hastane olmak için her gün daha çok çalışma azim ve kararlılığı içinde olan hastanemiz, sunduğu hizmetin kalitesi ve yetiştirdiği uzmanlarıyla uluslararası düzeyde örnek gösterilen hastane olmayı hedeflemektedir.